Böyle elim kolum bağlı oturmayacağım herhalde. İnsan olmanın bir yolunu mutlaka bulmalıyım. Ah! Ah! Kulina yardım etmeseydi Nana çoktan bez bebek olarak geri dönmüştü ama. Oyuncaklar Ülkesi'nin kara listesi. Vay vay vay. Periler Konseyi bir de kara liste hazırlamış ha. Kimler varmış acaba burada? Umarım ben yokumdur. Bu da kim? Ne tuhaf biri. Gonzo. Dünyadaki şiddet içerikli bilgisayar oyunlarının kötü karakteri. Vay be. Ne etkileyici biri. Eminim çok heyecanlı bir hayatı vardır.
Enerji gerek bana, enerji. Enerji gerek bana. Enerji.
Sakin ol dostum. Hoş geldin. Ben Şoker.
Ben Komutan Gonzo. Emrediyorum, enerji bul bana. Enerjiye ihtiyacım var.
Telefon şarjı olur mu?
Saçmalama budala. Enerji, büyük enerji gerek bana.
Anladım dostum. Anladım Komutan Gonzo. Gel benimle, sana enerji bulacağım. Yanlış anlamadıysam sen de benim gibi güce tapan birisin. Güzel. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Görev için hazırım. Görev için hazırım.
Görev mi? Ondan kolay ne var? Mesela ben burayı ele geçirirken bana yardım etmeye ne dersin?
Görev için hazırım.
<laughs> Güzel. <laughs>
<laughs>
Ne saçma bir oyun. Ne sıkıcı bir yer burası.
Dünyaya gidelim o zaman.
Ama burası yakında çok eğlenceli olacak.
Nasıl? Ha.
Bekle.
Aa.
Bekle ve gör.
Vay be, Komutan Gonzo'ya bak. Çok karizmatik. Tam bir savaşçı.
Sen bir de savaşırken gör onu. Bak şu tuşla ateş edeceksin.
Ateş!
Ay ay ay.
Evet sevgili dostum. Eğlence başladı bile.
Sen bunu eğlence mi diyorsun? Ay ay ay.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ay. Ay.
Merhaba.
Kulina, Kulina, Kulina uyan çabuk uyan.
Kulina, Kulina. Kulina başımız fena halde dertte.
Ay durun bir dakika, gözümü açayım.
Bahçede biri var Kulina.
Kulina hiç böyle birisini görmemiştim.
Durun bir dakika, aa, hiçbir şey anlamadım. Piero anlat bakayım neler oluyor?
Biz bahçede körebe oynuyorduk. O sırada hemen yanımıza bir şey düştü.
Hı hı.
Çok büyük bir patlama oldu. Sonra birden elinde garip bir silahla robot gibi, asker gibi biri belirdi.
Silah mı?
Doğru söylüyor.
Ama bu imkansız çocuklar. Oyuncaklar ülkesine gerçek bir silah asla giremez ki. Sizler oyuncaksınız, o yüzden silahlarınız da oyuncak. Yani böyle bir şey asla mümkün değil.
Ama bunun gerçek bir silahı vardı.
Durun bakalım. Şimdi neler olduğunu anlarız. Bir dakika. Hadi gidelim, hadi.
Ay ay ay. Söylesene şuna dursun. Hani senin dostundu? Lütfen. Durdur şunu.
Öyle de. Hey, Sayın Komutan Gonzo. Enerji toplaman için sana yardım etmiştim. Unutmasana. Ben senin dostunum ama.
Ay, oh, ay.
Benim hedeflerim ve düşmanlarım vardır. Benim dostum yoktur.
Ne diyor bu ya?
Ama Gonzo. Yani Sayın Komutan.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Hey, dikkat etsene sen. Ne yaptığını sanıyorsun?
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Hey dur bakalım, sen kimsin?
Ben Komutan Gonzo, sen kimsin?
Ben Başperi Kulina. Şu anda oyuncaklar ülkesinin sınırları içerisindesin ve buraya silahla girmek yasaktır.
Evet.
Ben izin almam, yok ederim. Bul, nişan al, yok et.
Al bakalım.
Aa, Gonzo musun, Hanzo musun?
Al işte.
Sen çok oldun ama.
Evet, çok oldun.
Sizin programlarınız çok eski olmalı. Bunlar Komutan Gonzo'ya bir şey yapamaz.
İşte şimdi başımız fena halde dert.
Olamaz.
<laughs>
Ay. Ne yapacağız?
Tüm oyuncakları sığınaklara girmeleri gerektiğini söyledin değil mi?
Evet Kulina.
Hepsinin güvende olduğundan emin misin?
Evet Yüce Kulina. Tüm kurşun askerler de görev başında. Ama biliyorsunuz ki bizim tüfeklerimiz tahtadan yapıldığı için ateş edemiyoruz.
Ah evet ama burası barış dolu bir ülke. Burada silah hiç ihtiyacımız olmadı ki.
Çok korkuyorum. Öyle güçlü ki. Evet. Onu nasıl etkisiz hale getireceğiz?
Bilmiyorum.
Olamaz.
Sihir falan da işe yaramadı. Baksanıza, robot gibi bir şey. Ah, özel olarak programlanmış.
Başımız fena halde dertte.
Ama asıl anlamadığım buraya nasıl geldi?
Kulina. Neyse, boş ver.
Hadi söyle Şoker. Oyuncaklar ülkesi büyük tehlikede.
Şoker, yoksa sen onun nasıl geldiğini biliyor musun?
Ben...
Hadi.
Şoker, hemen bana bildiklerini anlat. Yoksa sana öyle bir sihir yaparım ki ömrünün sonuna kadar hipopotam olarak yaşarsın.
O da ne? İyi bir şey mi?
Şoker, emin ol bilmek bile istemezsin.
Tamam. Kütüphanede çalışıyordum.
Ne? Kütüphane mi? Sana kaç kere oraya girmeyeceksin demedim mi?
Oo, daha anlatmadan kızmaya başladım bile.
Çabuk anlat. Yoksa kendime hakim olamayabilirim.
Tamam.
Hadi Şoker hadi.
Neyse. İşte bir kitap buldum. Sayfalarını karıştırırken bu Gonzo'nun olduğu sayfaya dokundum. O da birdenbire karşımda beliriverdi.
O kitap oyuncaklar ülkesinin baş düşmanlarıyla dolu. Ve o kitabı ancak Periler Konseyi ve ben dokunabilirim. Bunu bilmiyor musun sen? Yumurta kafalı Şoker.
Seni var ya seni.
Tamam.
Seni var ya seni. Kulina, çoluk çocuğun önünde ayıp oluyor ama.
Şu beladan kurtulalım. Ben sana ayıbı o zaman göstereceğim. Çabuk şimdi kütüphaneye git. Şu Gonzo mudur, Monzo mudur nedir? Onun hakkında bilgi topla bana. Çabuk diyorum sana.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Kulina! Kulina! Çok tuhaf. Neden ses vermiyorsun? Yoksa yine süslenmeye mi daldın?
Ülkenizi işgal etmeye geldim. İkinci bir emre kadar kimse çıkmayacak. Haberleşmek yasak. Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Ne yapacağız şimdi?
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al. Devam edin. Eğlendirin beni.
Son derece sıkıcı bir yer burası. Hey sen gel bakalım bir şeyler yap.
Sana diyor.
Hayır, sana diyor. Kalk.
Ne yapayım?
Eğlendir beni. Hadi çabuk ol. Ne bekliyorsun? Hadi çabuk ol. Kızmaya başlayacağım.
Ah.
Beceriksiz. Bir daha hadi.
Yandık. Ay, ay, ay.
Ah.
Çabuk ol.
Çok korkuyorum.
Çok sıkıcı. Sadece savaşmak eğlenceli. Siz hepiniz beni sıkıyorsunuz.
Güzel. Madem sıkılıyorsun, o zaman oyuncaklar ülkesini terk edebilirsin. Hadi.
Ben 3. versiyon kara savaşçısı Gonzo.
İyi canım, anladık.
Burayı ele geçirdim. Periler konseyini etkisiz hale getirdim ve hiçbir yere gitmiyorum. Ben Komutan Gonzo. Sizler benim esirimsiniz.
Bir şey oluyor.
Sen bir bilgisayar oyunusun değil mi?
Ne? Evet.
Ne olmuş?
Allah Allah.
Ateş, ateş! Yaşasın Komutan Gonzo. Nişan al, bul ve yok et. İşte böyle. Yaşasın, ikinci seviyeye geçtim, oley.
Dayanamadın değil mi? Yazık, senin de bilgisayarın olsaydı sana da öğretirdim. Keşke. Gökay bitir artık. 2 dakika sonra ders başlayacak.
Tamam, bitiyor. Vur ya hadi.
<laughs> Çocuklar dünyada benim oyunumu oynadıkça güçleniyorum, güçleniyorum, güçleniyorum.
Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Oyuncaklar. <laughs> Dünyada sizlerle oynayan çocuk kaldı mı? Bilgisayar oyunları dururken sizi ne yapsın?
Enerjisi mi bitti bunun?
Ne yapacağız Kulina?
Ne yapacağız Kulina'ymış? Bunu başımıza sarmadan önce düşünecektin. Aptal Şoker.
Belki de artık böyle etkisiz kalır.
Ha? Hiç sanmam.
Ay.
İlk karşıma çıktığında da enerjisi azdı. Heh. Ama sonra birden toparlandı. Dünyadaki çocuklar onun olduğu bilgisayar oyununu oynadıkça güçleniyor.
Yapılacak tek bir şey var. Dünyaya gidip bu oyunu ortadan kaldırmak.
İyi o zaman. Seni tutmayalım.
Saçmalama Şoker. Ben burayı bırakamam. Bu işi başımıza sen sardın, sen temizleyeceksin. Hemen dünyaya inip bir yolunu bulup bizi kurtar. Hadi güle güle.
Peki.
Ha. Ama bu işi başarırsam oyuncak madalyası isterim ona göre.
Ay delireceğim şimdi. Çabuk ol. Şimdi enerjisi yerine gelecek.
Peki peki.
Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Görüşürüz Şoker. Dikkat et.
Ya internetten hayvanlar dünyasına girsene.
Dur ya, şimdi şu araba modellerine bakıyorum. Baksana şu kırmızı olan saatte 250 kilometre yapıyormuş.
Aman o kadar da iyi bir model değilmiş. Kaç YTL bu?
Çekilişten kazandı Emre bunu.
Aman ne güzel. Emre bak sana söz verdiğim gibi Komutan Gonzo'nun oyunu getirdim.
Oley!
Biliyorsun bu oyun piyasadan kalktı ama yeni oyunlara bin basar.
Sen nereden buldun bunu?
Figen babasının eski oyun serilerinin içinde bulmuş, bana hediye etti.
Kaç para vereceğim?
İstemez, biz kardeş sayılırız.
Hayret yani, içinde virüs falan olmasın.
Maşallah her şeyden de anlıyorsun.
Yani anlarız.
Virüs falan yok. Aman size de iyilik yaramaz. İstemiyorsan ver.
Hayır istiyorum.
Çift tıklayınca oyun başlar. İşte savaşçı Komutan Gonzo, bunlar da düşmanları.
Vay be.
Umarım Şoker bunun bir çözümünü bulur.
Umarım.
Hiç sanmıyorum.
Arkadaşım hakkında doğru dürüst konuş.
Başımıza bu belayı o sardı ama. Her şeye burnunu sokmasaydı böyle olmazdı.
Tartışmayı bırakın. Şu yaratık yeniden canlanmadan bir şeyler yapmamız gerek.
Hadi.
Evet evet.
Baksanıza hiç kımıldamıyor. Belki de bozulmuştur.
Nişan al. Yok et. Nişan al. Yok et. Nişan al.
Ha, işte şunu da vurdum.
Tamam güzel. Şimdi şu tünelden geç. Silahını değiştir. Kaç canın kaldı?
Oo, daha çok var.
Bu çok kötü bir oyun. Emre, babam ne demişti?
Ya Yağmur ya bir sussana.
Of.
Hay aksi, şunları nasıl kaçırdım?
Yok yok, yeni başlayan biri olarak hiç de fena sayılmazsın. Kaçırma şunu.
Emre evladım. Kaç kere seslendim size. Babanız yemeğe çağırıyor. Hadi bakalım.
Ya bakmış ya, senin yüzünden yandım işte. Bir sussana ya.
Ay. Hadi Özge bari sen gel.
Ben geliyorum birazdan.
Gecikme.
Üf, gecikmem.
Bul. Nişan al. Yok.
Nişan al, yok et.
Ay.
Geliyor.
Nişan al.
Ay ay ay.
Ay ay ay.
Kütüphaneye doğru koşun çocuklar. Şoker nerede kaldın? Ay ne saç kaldı ne baş. Ay, ay iyice delirdi bu.
Hadi Kulina.
Ay.
Yok et. Nişan al, yok et. Nişan al, yok et.
Yaşasın Aslan Gonzo. Bütün düşmanlığı yok etti. Bu level'ı bitirmeme çok az kaldı.
Bak şunun arkasında bir tane daha var.
Tamam tamam gördüm.
Of. Ya yeter artık Emre. Kes şunu oynamayı.
Vurdum vurdum. Hepsini vurdum. Yaşasın, bitirdim bölümü. Hadi komutan Gonzo. Ez hepsini yok et. Hadi.
Delirmiş gibi.
Hem de nasıl? Saatlerdir o aptal oyunu oynuyor.
Yaşasın, vurdum vurdum. Diğer bölüme geçmeye hakkı kazandım.
Hiç fena değilsin Emre, aferin.
Özgeciğim hadi gidiyoruz.
Emre, sen hala bunun başında mısın?
Ya baba az kaldı. Heh, şunu da vurdum.
Bu iş buraya kadar. İlk gün diye izin verdim. Bundan sonra sadece bir saat. Ayrıca öyle vurmalı kırmalı oyunlarda istemiyorum.
Ya baba ya.
Emre.
Nişan al. Yok.
Ay, ay, ay. Sizce buraya geldiğimizi görmüş mü?
Ay hiç sanmam. Oh bu şoker ne yapıyor hala? Daha bir çözüm bulamadı mı? Hiç haber yok. Ay.
Ay.
Bakın silah sesi kesildi. Demek ki birileri oyunu durdurdu. Enerjisi kesilmiş olmalı.
Evet.
Olabilir ama yine de dikkatli olmalıyız. Burası daha güvenli, korkmayın. Hem sanırım enerjisi bitti.
Çok yoruldum. Asıl ben çok yoruldum.
Uyumaya çalışalım. Diğer oyuncaklar güvende mi?
Hepsi sığınaklara saklandılar. Ama çok korkuyorlar.
Tamam tamam. Bir çaresini bulacağız, merak etmeyin.
İlk nöbeti ben tutarım.
Korkmayın. Aslında o gerçek bile değil, sanal biri. Yakında ondan kurtulacağız. Hadi uyumaya gidelim. Hadi.
Oley.
Yeter artık Emre. Kardeşini uyandıracaksın. Ne acayip bir şeymiş bu, anlamadım gitti.
Bul, nişan al ve yok et. Evet. 5. aşamaya geçtim, yaşasın. İşte bu harika. Özge bunu duyunca kulaklarına inanamayacak. 3. aşamayı bile geçemezsin demişti bana.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Emredersin Komutan Gonzo.
Komutan Gonzo da kim?
Bu oyunu tüm arkadaşlarınla paylaş. Dünyayı ele geçireceğiz. Hatta tüm evreni.
Emredersin Komutan Gonzo.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Emre, hadi kalk, geç kalacaksın.
Ya çok uykum var.
Bütün gece bu bilgisayarın başında oturursan uykun olur, kalk.
Hiç de bile.
Emre hemen kalkıyorsun hadi.
Hiç olmazsa giymeme yardım et. Çok uykum var.
Onu bilgisayarın başında otururken düşünecektin. Hadi kaldır kolları.
Aman ama ne olur bir kere şöyle üf diye üflesen giyinsem.
Olmaz.
Alışacaksın güzelim, alışacaksın.
Emre, neyin var? Derste de hep uyudun. Öğretmen kızacak diye ödüm koptu. Hasta mısın yoksa?
Yo hayır, çok uykum var.
Neden? Uyumadın mı dün gece?
Bilgisayarda oyun oynadım.
Nasıl, çok eğlenceli değil mi?
Hem de nasıl? Gözümün önünden hiç gitmiyor. Biliyor musun 5. aşamaya kadar geldim. Hatta Komutan Gonzo benimle konuştu.
Gerçekten mi? Şaka gibi. Ben 3. aşamayı bile geçemedim.
Bu oyunu çoğaltıp herkese vermeliyiz.
Parasıyla ama.
Tabii.
Emre, bu halini hiç beğenmiyorum. Hiç.